Bey biliyorsunuz ki sosyal medyada yer yerinden oynadı. 1 kilo altın hediye edildi dendi ama bunun aslında bir gerçeği varmış.
Vay arkadaş.
Onu sizden öğrenelim.
Yarın ben göstereceğim size bir kalem kutusunu.
Evet.
Bayağı bildiğiniz bir kalem kutusunu öyle bir şey olarak gösterdiler ama Allah akıl fikir versin. Gerçekten akıl fikir versin. Diyecek hiçbir şey yok. Ama galiba dünya bu işe bir çözüm bulmak zorunda çocuklar. Kim ne yazıyorsa öyle veya böyle, yani kimlik kartıyla hesap açmak zorunda. Çünkü bu fake hesaplardan insanların çektikleri, insanların başına gelenler, dolandırıcılıklar, üçkağıtçılıklar, bunların hepsinin bir şekilde önüne geçilmesi lazım. Belki de kendi bunu ülke olarak önce biz becermeliyiz. Yani biz yapmak zorundayız belki de. Kimliğin olmadan sosyal medya hesabı açamayacaksın. Bence öyle olmalı.
Sosyal medyada efendim aslında koyuyorsunuz, bir külçeyi de andırıyordu. Siz ilk gördüğünüz zaman, o haberi gördüğünüz zaman neler hissettiniz?
Keşke dedim.
Böyle teklifler oldu mu hiç daha öncesinden efendim?
Sana ne? Sana ne? Teklifler ne? Nasıl teklif? Bana 1 kilo altın nasıl teklif edebilirler?
Ya Burak Özçivit de Bursa'da taç takıldı efendim. Altın taç takıldı.
Orasını bilemem. O beni karıştırma bak. Var ya böyle.
Efendim
Yani bu son zamanlarda bu tarz hediyeler var.
Yok, bana taç maç takılmadı kardeşim.
yeni diziyi soralım aslında. Kafkas bu sezon olacak mı efendim?
Ya o biraz netleşmiş bir durum değil arkadaşlar. Biraz erken alarm verilmiş bir durum. Bizim gıyabımızda alınmış bir karar değil o haberin çıkması. Yine dedikodulardan ibaret yapılmış bir haber açıkçası. Bizimle ilgili bir haber olarak çıkmadı. Ama başka sürprizler bekliyor.
Yeni sezonda göreceğiz o zaman efendim. Peki efendim, çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.